Bir yapma çevre oluşturan yapının işlevi ve onu meydana getiren ürünlerin ilişkilerini inceleyelim. Daha önceki videolarda şunu konuşmuştuk. Ee, İnsanın doğada yaşaması, sağlıklı ve güvenli bir yaşam sürmesi mümkün olmadığı için doğanın bir bölümünü ayırıp e, insanın yaşamına uygun yeni bir ortam yaratıyoruz demiştik. E, Ancak bu uygunluğu sağlayabilmek için e, burada oluşturduğumuz yapma çevrenin kendi çevresiyle kurduğu ilişkiyi iyi irdelememiz gerekiyor. Hatırlayacağınız üzere biz yapıyı oluşturduğumuzda bir iç çevre yaratıyoruz. Bu iç çevre kullanıcının yaşam alanlarını meydana getiriyor. Dolayısıyla içeride kullanıcılar var ve mekanı oluşturan aydınlık, ses, hava, sıcaklık gibi özellikler bulunuyor. Bu özelliklerin kullanıcıya uygun olması gerekiyor işlevsel kararları doğru verebilmek adına. Ve bu ortam bir dış çevreyle sarılı. Dış çevrede de farklı insanlar, diğer canlılar, insan yapısı, binalar, yollar ya da cansız güneş, hava gibi özellikler bulunuyor ve bunlar sürekli birbiriyle ilişki halinde. Bu yapma çevrenin sınırları aracılığıyla bu ilişki kuruluyor. Eğer ilişki uygun ve doğru bir şekilde sürerse o zaman kullanıcı için iyi bir yaşam alanı oluşturabileceğimizi söyleyebiliriz. Ancak bu ilişkilere dikkat etmeden hareket edersek bu durumda bir takım problemlerle karşılaşılması olası ki bu da istemediğimiz bir durum. O zaman yapının asal işlevi için kullanıcıya sağlıklı, güvenli yaşam alanları oluşturmak demiştik. Bunu nasıl gerçekleştirecek yapı? Olumsuz koşulları dışarıda bırakarak. Söz konusu işlevi yerine getirebilmesi için beş ana sınıf altında incelediğimiz yapı ürünlerinin birbiriyle nasıl ilişkili olduğunu ve tanımlarını bilmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere en alt düzeyden en üst düzeye kadar beş ana kategori oluşturuyor. Buradaki kaynağı da ayrıca açıklama bölümüne bağlantısını vereceğim. İlgilenen arkadaşlar inceleyebilirler. En üst düzeyde birim yer alıyor. Bu bir oda olabilir, bir yatak odası, bir mutfak olabilir. Ve bu birimi meydana getiren, illa böyle bir biçimde olmasına gerek yok bu arada, çok farklı geometrik biçimlerde de olabilir, üstü açık olabilir, yanları açık olabilir, tümüyle açık bir mekan olabilir, yaşam alanı. Bu birimi meydana getiren e, bölümlere ayrıca daha ayrıntılı baktığımızda, e, örneğin buradaki örnek bir e, küp şeklinde bir oda olduğu için dört duvar, iki tane döşeme, e, dört tane düşey yüzeyli düzlem, iki tane yatay e, düzlemden oluşan altı yapı ögesi ya da yapı elemanı tarafından meydana getirilmiş olduğunu görüyoruz. E, burada bir duvar örneği var karşımızda. E, bir bütün olarak görmekteyiz ama daha ayrıntısına baktığımızda e, farklı bileşenlerin meydana bir araya gelerek bu ögeyi meydana getirdiğini görmekteyiz. E, her bir bileşen e, illa bu şekilde de olmak zorunda değil, farklı şekilde de olabilir. Bu bileşenler farklı biçimlerde, farklı sıralamayla da bir araya gelebilir. Her bir bileşenin ise e, belirli sayıda parçanın birleştirilmesiyle oluşturulduğunu görüyoruz. Örneğin şöyle parçalar var. Çok sayıda bunları birleştirdiğimizde bu duvar dediğimiz ögenin gövde bileşenini meydana getiriyor. Ya da böyle çubuklar var. Bu çubukları dört tanesini çatarak bir çerçeve oluşturduğumuzda başka bir bileşen, bir doğrama bileşeni meydana getiriyor. Bu bileşenler birleşerek de ögeyi oluşturuyor. Peki parçalar neden oluşuyor dersek, gereç, Türkçe sözcük anlatımla gereç, daha aşina olduğumuz ifadeyle malzeme. Malzeme Arapça lazım olan, lüzumlu olan şey anlamına geliyor. Türkçesi gereç. Burada gördüğümüz toprak, ağaç kütüğü ya da çimento gibi farklı gereçleri biz alıp önce parçaya ya da doğrudan bileşene dönüştürebiliriz. Bileşenler bir araya geldiğinde öge ya da daha aşina olduğumuz adıyla eleman, yapı elemanı oluşturabilir. Yapı elemanları bir araya geldiğinde de birimler, ünite ya da yaşam alanları bunları oluşturabilir. Şimdi bu ilişkileri biraz daha ayrıntılı inceleyelim, tanımlarını görelim. Bir yapıyı tasarladığımızda bu tek birimden oluşan bir yapı olabildiği gibi birçok farklı yaşam alanından oluşabilir. Çok farklı geometrik biçimlenişler söz konusu olabilir. Bunun aslında kullanıcının farklı eylemlerini gerçekleştirebilmesi için özel olarak düzenlenmiş farklı birimlerin bir araya getirilerek yapıldığını, oluşturulduğunu görüyoruz. E, tasarımın belli bir noktasında e, gerçekleştirdiğimiz bubble diyagram ya da balon diyagramı adını verdiğimiz bu etüt, çalışma aslında birimlerin birbiriyle ne, nasıl ilişkiler kurabileceğini e, anlamaya çalıştığımız ya da e, buna karar vermeye çalıştığımız bir e, etüt diyebiliriz buna. E, ve e, birim için şöyle bir tanım yapılabilir. E, Tek başına belirli bir kullanımı gerçekleştiren e, yaşam alanları, kullanıcı için oluşturulmuş yaşam alanları. Bunlar tamamen kapalı olabilir, yarı açık olabilir. Eyvan adını veriyoruz. Bu e, Güneydoğu'dan bir örnek. Sıcak iklim bölgelerinde çokça kullanılıyor, e, geleneksel mimaride özellikle. E, üstünün, e, üç yanının ve altının kapalı olduğunu ama bir yüzeyinin açık olduğunu görüyoruz. Ya da bütünüyle açık olabilir. Bu birimler e, kullanıcı için yaşam alanları, tek başına belirli bir işlevi karşılayan, fonksiyonu karşılayan yaşam alanları. E, bir yapıdaki birimler ve her şey, kalan her şey, bir yaşam alanı oluşturmayan temel, çatı, merdiven gibi e, kalan her şey yapı elemanlarından ya da yapı ögelerinden oluşuyor. Hatırlayacağınız üzere yapının temel işlevinin e, olumsuz koşulları dışarıda bırakarak kullanıcı için sağlıklı ve yaş- güvenli bir yaşam alanı oluşturmak olduğunu söylemiştik. Ama yapı bu temel işlevi tek başına gerçekleştirmiyor, e, ögelerine bölüştürüyor. Her bir öge yapının yüklenmesi gereken işlevlerden bir ya da birkaçını üstlenerek e, bu olumsuz koşulların dışarıda bırakılması, kullanıcı için güvenli ve sağlıklı yaşam alanları oluşturulması işini gerçekleştiriyor. E, ögelere baktığımızda neler olduğunu e, örneklemek istersek eğer, temeller, demin konuştuğumuz gibi, e, döşemeler, e, düşey sirkülasyonunu oluşturan merdiven, asansör, rampalar, yapının taşıyıcı sistemi ya da strüktürü, çatı, duvar, bazı öge örnekleri. E, bu ögeler çeşitli bir şek- şekillerde bir araya gelerek hem birimleri hem de yapının kendisini meydana getiriyor ve yapının yüklenmesi gereken işlevlerden bir ya da birkaçını üstlenerek kullanıcı için güvenli ve sağlıklı yaşam alanları oluşturuyor. Şimdi bu sıralamada en aşağıya inelim. Gerece, malzemeye bakalım. E, tanımı şu şekilde, e, tanımlanabilir geometrik bir biçimi bulunmayan, doğada bulunan ya da çok az işlenmiş temel yapı ürünü. Taş olabilir, kayaların parçalanmasıyla elde edilmiş taş olabilir, toprak, kil olabilir, e, bir cevher biçiminde maden olabilir, metal olabilir e, ya da ağaç gövdesi, kütük, ahşap adını veriyoruz. E, biz bunu alır bir fabrika, atölye ortamında ya da uygun bir e, alanda tanımlanabilir geometrik bir biçim kazandırırsak, biraz işlersek, örneğin bu taşı aldık, bir küp şeklinde blok haline getirdik e, ya da farklı bir biçim verdik, bir levha yaptık. E, aynı gereci farklı şekillerde biçimlendirdik. Bu durumda bunu parçaya dönüştürmüş oluyoruz. Bu artık bir gereç değil, bir üst düzeyde bir parça oldu.
E, toprağı aldım, kalıpladım, bir kalıba koydum, içine bir takım katkı maddeleri koydum. Gerekiyorsa fırınladım e, ve böyle bir parçaya dönüştürdüm. E, farklı bir kalıba koyarsam, farklı işlemlerden geçirirsem başka bir parça, aynı gereçten başka bir parça oluşturmuş olurum. Metali aldım, e, bir dar açıklıktan geçmeye zorladım, I şeklinde bir profil elde ettim ya da böyle bir levha ama burada gördüğümüzden farklı bir biçimde, trapez biçiminde bir levha elde ettim. Düz bir levha değil, trapez biçiminde bir levha elde ettim. Her biri ayrı bir parça. Aynı gerecin farklı şekilde biçimlendirilmesi. Kütüğü aldım, bu şekilde bir e, çubuk e, haline soktum. E, kara ağaçtan gereci. E, buna kadron diyorum ya da yine levha yapabilirim. Farklı bir gereçten farklı bir levha yapabilirim. Bu da bir parça oluşturur. E, parçaları, çelik profili örneğin birçok sayıda çelik profili ya da e, belli sayıda ağaç kadronu, kara ağaç kadronu alıp e, bir çatkı oluşturacak şekilde birbirine çatarsam, belirli aralıklarda yatay ve dikey konumlu yerleştirip birbirine bağlarsam, vidalayabilirim, yapıştırabilirim, kaynaklayabilirim, çeşitli şekillerde birleştirebilirim. Bu oluşturduğum katman döşemenin, burada göreceğimiz döşemenin gövdesini, yani döşemenin kendi strüktürünü oluşturuyor. Bu artık bir bileşen haline geldi. Parçalar birleştiğinde bileşeni meydana getiriyor. Burada önemli olan husus şu, gereç tanımlanabilir geometrik bir biçim yoktu. Bunu aldık, tanımlanabilir bir geometrik biçim kazandırdık, parçaya dönüştürdük. Parçalar yan yana geldiğinde anlamlı bir bütün oluşturur. Burada gördüğümüz gibi çok sayıda çubuğu, e, profili ya da kadronu alıp birbirine çattığım zaman e, bir gövde bileşeni, bir strüktür bileşeni oluşturdu. Bu bileşen e, döşemeyi meydana getirecek. Yapı bir yapı elemanı, bir yapı ögesi olan döşemeyi meydana getirecek. Farklı gereçlerden üretilmiş farklı levhalar alarak e, bu strüktürün üzerini kaplayabilirim. Ve artık başka bir bileşen yaratmış olurum. Döşeme kaplaması adını verdiğimiz farklı bir bileşen oluşturmuş olurum. Bu bileşenler e, döşemenin gövdesi, döşemenin kaplaması, tavanın kaplaması, gerekiyorsa yalıtım, bunların hepsi bir araya gelerek döşeme dediğimiz yapı ögesini oluşturuyor. Bir örnek daha yapalım. E, pişmiş toprağı aldım, yani daha doğrusu toprağı aldım, gereci, onu kalıpladım, tanımlanabilir geometrik biçim verdim, pişirdim ve bir parça elde ettim. Çok sayıda parçayı üst üste dizerek, üst üste yapıştırarak e, yine bir bileşen oluşturuyorum. Döşeme gövdesi, duvar gövdesi adını verdiğim bir bileşen oluşturuyorum. Duvar strüktürü de diyebiliriz.
E, duvarın ayakta kalmasını sağlayan katman bu. E, ya da farklı bir gereçten oluşturulmuş, çelikten oluşturulmuş e, parçaları alarak, belli sayıda parçayı alarak aynı döşemede yaptığım gibi birbirine çatıyorum. Bu sefer düşey konumlandırıyorum belirli aralıklarda ve bunları yatay çubuklarla birbirine bağlıyorum. Yine bir duvar gövdesi, duvar strüktürü oluşturdum. Bir bileşen meydana getirdim. Farklı bir gereçten, meşe ağacından oluşturulmuş levhaları aldım. Bu strüktürün üzerini yatay yatay kapladım. Başka bir bileşen yaptım. Duvar kaplaması adını verdiğim bileşen yaptım. Duvarın gövdesi, duvarın kaplaması, pencere, yalıtım, iç kaplama gibi farklı bileşenler birleştiğinde ise ögeyi, yani duvarı meydana getiriyor. Öge düzeyine çıktı. Ağaç, kara ağaç kadronları aldım. Bu sefer duvardaki ya da döşemedekinden farklı bir biçim verecek şekilde birbirine çattım. Çatının bir bileşenini, strüktürünü meydana getirdim. Bileşen düzeyine erişti. Başka bir gereçten, topraktan ürettiğim parçaları, pişmiş toprak kiremitleri aldım. Bu strüktürün üzerini kapladım. Çatı kaplaması. Farklı bir bileşen oluşturdum. Bu bileşenler bir araya gelerek, gerekiyorsa arada başka bileşenler de var, yalıtım gibi. Çatı dediğimiz ögeyi, yapı elemanını oluşturdu. Ee, genelde arkadaşlar biz gereci alıyoruz, e, bunu biçimlendiriyoruz, bir parça elde ediyoruz, farklı biçim verirsek farklı bir parça elde ederiz. E, bu parçalar bir araya gelince anlamlı bir bütün oluşturmalı demiştik. O durumda parça adını veririz demiştik. Bu tuğla parçalar bir araya geldi ya da kiremit parçalar bir araya geldi. Duvar gövdesi, çatı kaplaması adını verdiğim bileşenleri meydana getirdi. Peki ben yine aynı toprak gereci al- alsam ve ona böyle bir biçim versem, lavabo biçimi, üzerinde işte kaplasam, su geçirmeyecek şekilde bir cilaya benzer bir kaplama yapsam. Bu parça mı olur, bileşen mi diye düşündüğümüzde şunu hatırlamamız gerekiyor. Parça için gerecin biçimlendirilmesi ile elde ediliyor. Yan yana gelince anlamlı bir bütün oluşturuyor. Anlamlı bir bütün oluşturuyor demiştik. Lavabo da gerecin biçimlendirilmesiyle elde edildi. Ama birçok lavaboyu yan yana getirince anlamlı bir bütün oluşturmadı. Bu durumda bu elde ettiğimiz ürün bileşen düzeyinde olmalıdır diyebiliriz. Bunların hepsine biz yapı ürünü diyoruz. Eğer karıştırırsak gereç mi, parça mı, bileşen mi sınıfını belirleyeme, belirlemekte zorlanıyorsak hepsini kapsayan ürün sözcüğünü kullanabiliriz. Yapı da buna dahildir.
Daha sonra farklı bileşenler, lavabolar, klozetler, parçalardan oluşmuş şu boru, plastik boru parçalarından oluşmuş bu borulardan meydana gelen e, bu temiz su, pis su e, sağlayan kanallar diyelim. Bunların hepsinin bir araya gelmesiyle aslında biz sıhhi tesisat ya da sağlık döşemi adını verdiğimiz yapı ögesini, yapı elemanını meydana getiririz. Bunu oluşturmuş oluruz. Burada örnekte gördüğümüz gibi illa gereç, parça, bileşen, öge, birim, yapı sıralamasını gütmek zorunda değiliz. Ben bir gereç olan kili alırım. Bunun içine biraz su karıştırırım. Gerekiyorsa başka bir katkı maddesi daha karıştırırım ve farklı bir gereç yaparım. Gereci gerece dönüştürmüş olurum. Kil sıva ya da toprak sıva. Bunu alırım. Bir atölye ortamında kalıba koyarım, belirli bir biçim kazandırırım, gerekiyorsa katkı maddesi koyarım, fırınlarım ve bir parça elde ederim. Yan yana gelince anlamlı bir bütün oluşturacak, duvar gövdesini oluşturacak tuğla parçalar elde ederim. Bu toprağı alırım, doğrudan bir bileşen yaparım. Lavabo örneğinde gördüğümüz gibi. Toprağı alırım, doğrudan öge düzeyine çıkarabilirim. Aradaki aşamaları atlayarak. Bu örnekte sıkıştırılmış toprak duvar görüyoruz. Mantık şu, kalıp kuruyorum, kesit gibi düşünebiliriz. Belirli nitelikte toprak alıyorum. Gerekiyorsa içine katkı koyuyorum, bir donatı yerleştirebilirim, farklı şekilde güçlendirebilirim. Sıkıştırıyorum, üzerine ağırlık bindirerek. Yeni bir toprak katmanı yeniden sıkıştırıyorum, kat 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 kat. Ee, ve bu belirli dayanım kazandıktan sonra da kalıbı çekiyorum. Gerecin doğrudan ögeye dönüştürülmesi örneği. İstersem gereci doğrudan birime de dönüştürebilirim. Bir yaşam alanı, toprak gereçten üretilmiş bir yaşam alanı ya da yapı elde edebilirim. Harran'daki bu geleneksel evler, topraktan yapılmış yapı, gerecin doğrudan yapıya dönüştürülmesi. Bir gereci kullanarak farklı düzeylerde yapı ürünü oluşturabilirim. Ama çoğunlukla bildiğimiz gibi farklı gereçlerin başka tür parçalar, her bir parçanın bir araya getirilmesiyle belirli özellikle bileşenler ve bu bileşenlerin birleştirilmesiyle bir yapı ögesi oluşturabiliyoruz. Buradaki duvar örneğinde olduğu gibi. Duvar strüktürü bir dolgu niteliğinde bu strüktürün içine giren, onu hem güçlendiren hem duvarın gövdesini oluşturan bir ara bileşen, pencere bileşeni, kaplama bileşenleri hepsi bir araya geliyor, duvar ögesini oluşturuyor. Merdiven dediğimiz öge de aynı şekilde. Merdiven strüktürü bir bileşen. Basamaklar birer bileşen. Ee, işte yan kaplama, alt kaplama varsa eğer bunlar farklı birer bileşen. Korkuluk küpeşte bileşen. Bunlar bir araya geldiğinde de yapı ögesi dediğimiz merdiveni oluşturuyor.
Şimdi arkadaşlar bu noktada şu bizim için çok büyük önem kazanıyor. Diyelim ki böyle bir yapı tasarladık. Burada yapının iç çevresini, farklı yaşam alanlarını ve bu yaşam alanlarıyla yapının hepsini oluşturan ögeleri görmekteyiz. Yapının elbette bir de dış çevresi var. Alt kısımda dahil bu dış çevreye ve e, bu yapının birimlerden meydana geldiğini biliyoruz, değil mi? Örnek olarak şu iki çocuğun oynadığı oyun odası, çocuk odasını alalım. Bu bir birim. E, bu birime biraz yaklaşalım. Ve burada bu birimin iç çevresi olduğunu, kullanıcıların burada belirli bir süre yaşamlarını geçirdiğini görmekteyiz. Şimdi bu birimin iç çevresi e, yapı ögeleri aracılığıyla dış çevreden ayrılıyor. Ve biz tasarım sırasında aslında bu yapıyı ve onu oluşturan birimlere ilişkin kararlar üretiyoruz. Örneğin her bir birim için boyutu ne olsun? Birimin yüksekliği, genişliği, eni nasıl olsun diye düşünüyoruz ve belli bir karar veriyoruz. E, bu birimde insanlar içine girip yaşamaya başladıklarında belirli bir aydınlık düzeyi oluşuyor. Yine bizim verdiğimiz kararlar doğrultusunda meydana geliyor. Örneğin bu birimi burada bir duvar boşluğu oluşturmak, iki tane yapmak, e, buradan dışarıdan ne kadar gün ışığı geleceğini belirliyor ve bunun sonucunda belli bir aydınlık düzeyi elde ediliyor. Gündüz. Gece ise bir yapma aydınlatma, bizim tasarladığımız yapma aydınlatma ile yine belirli bir aydınlık düzeyi oluşuyor. E, birimde belli bir sıcaklık var. Bu e, farklı zamanlarda değişebiliyor. E, ama yine bu sıcaklık e, mekanı oluşturuyor. Mekanın özelliklerinden birisi. Ses düzeyinden bahsedebiliriz. E, havadan ve bu havanın devinmesinden, sirküle olmasından, dolaşmasından söz edebiliriz. Eşya yerleştiriyoruz. Gene kullanıcı için buna karar veriyoruz. Şimdi bu kararların hepsini verirken aslında biz yapı ögelerini tasarlayarak bunları oluşturmuş oluyoruz. Örneğin burada bir duvar dediğimiz yapı ögesi var. Bu öge bir sınır oluşturuyor. Nasıl bir sınırdan bahsediyorum? Yapının buradaki iç çevresiyle, birimin bu iç çevresiyle onu saran bu dış çevre, ama sadece buradaki alan değil tabii ki, şurada da onun bir bölümü var. Ama bu farklı bir öge tarafından ayrılmış durumda. Bir döşeme ögesi ya da çatı, bu noktada çatı diyebiliriz. Bir çatı ögesi ile ayrılmış durumda. Şimdi bu birimi saran dış çevre Bu iki yapı ögesi aracılığıyla iç çevreyi, iç çevre ise yine bu iki yapı ögesi aracılığıyla dış çevreyi sürekli etkiliyor. Eğer biz yapı elemanını tasarlarken, birimi tasarlarken bu etkilenimi, etkileşimi olumlu olacak şekilde kurgulayarak elemanı oluşturabiliyorsak, o zaman burada sağlıklı ve güvenli bir yaşam alanı oluşturabiliriz, yaratabiliriz diyebiliriz. Nasıl olur? İşte buradaki birimi oluşturan özelliklerin hepsi kullanıcı için uygun şekildedir. Hatırlayacağınız gibi dış çevrede iklim var demiştik. Bunlar analizde topladığımız verilerle elde ettiğimiz şeylerdi. Bu iklimi oluşturan, e, yani iklimi e, gerektirdiği bir dış hava sıcaklığı var. Farklı mevsimlerde değişiyor. E, güneş unsuru var. Güneş ışınları e, bu yapı elemanı aracılığıyla iç çevreyi etkileyebilir. E, yağışlardan söz ettik. Rüzgar, hava hareketlerinden söz ettik. E, diğer insan yapısı olan yapılar, trafik, araçlar, ulaşım unsurlarından bahsettik. Bunların her birisinin oluşturduğu etki, buradaki yapı elemanları aracılığıyla iç çevreyi nasıl etkileyecek? Eğer yapı elemanını doğru şekilde tasarlarsak bu etkileşimi e, uygun biçimde gerçekleştirebiliriz ve kullanıcı kullanım sırasında, süresince e, güvenli ve sağlıklı bir şekilde yaşayabilir. Dolayısıyla yapı işlevini yerine getirmiş olur diyebiliriz. E, fakat gördüğünüz gibi buradaki yapı elemanına gelen etkilerle şuradaki yapı elemanına gelen etkiler birbirinden daha farklı olacaktır. E, tabii sadece dış çevreyle iç çevreyi ayıran bu iki yapı elemanından bahsetmemiz yetersiz olur. Bu bir yaşam alanı. Bunu farklı iç komşuları var. Üstte farklı bir birim var. Bu iki birim birbirinden yine bu döşeme aracılığıyla ayrılıyor. Burada farklı bir alan var. Bu yaşam alanıyla bu birim birbirinden başka bir tür duvar aracılığıyla ayrılıyor. Yine altta farklı bir birim var. Bu birimle üstteki birim birbirinden döşeme aracılığıyla ayrılıyor. Benzer bir etkileşim buradaki iç çevreyle bu iç çevre arasında şu yapı elemanları aracılığıyla da gerçekleşiyor. Nasıl? Örneğin üst katı soğuk. Isıtmıyorum, ısıtma sistemi yok ama burada bir ısıtıcı kaynak var. Dolayısıyla buradaki ısı döşeme aracılığıyla soğuk tarafa doğru iletilecektir. Burası sıcak, burası soğuk olması gereken bir birim. Buradaki ısı duvar aracılığıyla iletilecektir. Ama ben duvarı ona uygun tasarlarsam buradaki birimdeki hava sıcaklığı kullanıcı için uygun olur. İşlevi karşılayacak biçimde olur. Ya da başka bir örnek, ses örneğini verebiliriz. Alt katta birisi müzik yapıyor, üst katta çocuk uyumaya çalışıyor. Döşeme aracılığıyla bu ses iletilecek mi, iletilmeyecek mi? Döşemeyi ona göre tasarlarsam Bu birim kullanıcı için uygun nitelikte bir ses ortamı sağlayabilir. Bu geçişi istiyor muyum, istemiyor muyum? Peki bu ilişkiyi, bu tasarımı yaparken bu ilişkiyi nasıl kuracağız? Deminki örneği düşünelim. Dış çevre, iç çevre birbirinden ayıran bir öge. Varsayalım ki ögemiz böyle olsun. Tek bir bileşenden meydana geliyor. Farklı bileşenler yok. Ee, bu da buradaki parçaların, bu tür parçaların birleştirilmesiyle elde edilmiş bir bileşen, bir öge. O zaman buradaki ısı alışverişi bu bileşeni meydana getiren ya da artık bu durumda ögeyi meydana getiren parçaların ürün özelliği doğrultusunda meydana gelecektir, gerçekleşecektir. Nasıl olabilir? Bu parçaların her birinin içindeki gözeneklilik durumu, bu parçayı meydana getiren e, maddenin ne kadar dolu ya da ne kadar boşluklu olduğu. Eğer böyle gözenekler varsa o zaman içinde hava var demektir. Gözenekler yoksa yoğunluğu fazladır, madde doludur, kütle daha fazladır ve bu boşluklu olma ya da boşluksuz olma durumu ısı iletkenliğini belirleyecektir. Isıyı hızlı mı iletecek, yavaş mı iletecek? Bu örneği hatırlayacaksınızdır. Ahşap kaşık boşluklu olduğu için, ahşap ürün boşluklu olduğu için ısıyı çok yavaş iletir ama metal boşluksuz bir ürün olduğu için hızlı iletecektir. Bu durum bizim vereceğimiz, tasarımda vereceğimiz kararlara göre ortaya çıkacak. Biz tasarımda hangi parçaların ne tür bileşenlere ya da ögelere dönüştürülerek bu birimleri meydana getireceğini, yapıyı oluşturacağını biz belirliyoruz. Tasarlarken bunlara karar veriyoruz. Böyle tek bir parçadan oluşmuş bir öge yapmak yerine biraz önceki örneklerde gördüğümüz gibi duvar dediğimiz bu öge farklı parçalardan meydana gelmiş çeşitli bileşenlerin bir araya gelmesiyle oluşturulursa o zaman bu bileşenlerin her birinin ısı iletkenliği bu ögenin ısıyı yavaş mı hızlı mı geçireceğini belirleyecektir. Başka bir örnek daha verelim. Burada bir döşeme bileşeni ya da bu noktada çatı olur demiştik. Üstte dış çevre var, altta iç çevre var. Bu ikisini birbirinden ayırıyor. Ve e, varsayalım ki bu öge e, çimento, su ve agreganın karıştırılmasıyla, yani gereçlerin karıştırılmasıyla meydana gelmiş bir beton gereç ile metalden oluşturulmuş parçaların birleştirilmesiyle bir araya gelmiş bir tek bileşen, bir betonarme plaktan olmuş olsun. Bu öge iki bir gereçte parçaların birleştirilmesiyle oluşturulmuş bir plak. Başka bir kaplama yok, herhangi bir bileşen yok. Böyle olsun. Yine Bu yağış, diyelim ki yağış, dış çevrede bulunan yağış, su döşeme üzerine geldiğinde alt kata, buradaki yaşam alanına geçecek mi, geçmeyecek mi? Yine bu gerecin ve bu parçaların meydana getirdiği şu plağın fiziksel özelliklerine göre bu durum şekillenecektir. Gözeneklilik yine burada karşımıza çıkan önemli hususiyetlerden bir tanesi. Eğer buradaki bileşen ya da öge bu örnekte dışa açık gözeneklerden oluşuyorsa o zaman her bir gözenekten su aşağıya sızabilir, geçebilir. Ama biz tabii bu durum biraz önce konuştuğumuz duvar örneğinden farklı. Çünkü duvarda e, düşey konumlu olduğu için bu tür biçimi olan bir duvardan bahsediyoruz. E, su kalmayacak, akıp gidecektir ama yatay konumlu bir öge olan döşemede e, suyun daha uzun süre kalma ihtimali var. O yüzden risk değişiyor. E, duvar örneğinde olduğu gibi döşemeyi de tek bir gereçten ya da bir gereç ve bir parçadan oluşan tek bir katmandan oluşturmak yerine farklı bileşenlerden, farklı parçaların bir araya gelmesiyle oluşturulmuş farklı bileşenleri birleştirerek elde edersek her bir katmanın suyu nasıl geçirdiği ya da geçirmediğine ilişkin durum bunu belirleyecek. Örneğin bitüm dediğimiz gereci alıyorum, bu tür bir membrana yani parçaya dönüştürüyorum. Bu parçaları yan yana yan yana getiriyorum ve bir döşeme bileşeni halinde döşemeyi oluşturuyorum. O zaman bu katman gerecin ve parçaların özelliği nedeniyle suyu alt kata, alt katmanlara geçirmeyecektir. Bu kararları verirsek, doğru şekilde verirsek e, işlevsel özellikleri yerine getirmiş oluruz. Söz konusu kararları verebilmek için de analiz sırasında elde ettiğimiz dış çevre özellikleri ve kullanıcının özellikleri sonucunda ortaya çıkan gereksinmeleri göz önüne almamız icap eder.